Paqueta'ya ne diyorsunuz?
Ha, bizden biri ya.
Ben
İddiacı.
Bahis.
<laughs> Bu vatandaş sizce antipatik mi?
Gabriel'e yaptığıyla beraber birkaç hafta önce bence maalesef
Evet.
Bence de antipatik artık.
kötü bir kaybeden oldu yani.
Listemize üst sıralardan
antipatik mi buluyorsun?
Sen bulmuyor musun?
Yok.
Ben çok bulmuyordum ama ya oyuncunun kafasına top atmak falan o artık <laughs> Şirazi'yi kaydırdı yani.
Ben belgeselde de çok antipatik buldum. Kötü kötü şakalar, saçma sapan takıntılar, böyle etrafla kurduğu ilişki. O belgeselde valla City'den iyicene soğudum yani. O belgeselde acayip bir şey.
<laughs> yapmamalılardı.
Haaland bence bu yıl, geçen yıl yoktu öyle bir şey ama bu yıl antipatik buluyorum ama sen tabii taraflı olduğun için aynen.
Ben daha taraflı bir yerden biraz zor Haaland'ı şu an antipatik bulmam ya da.
Ya ben seviyorum ama yine de antibiyotik buluyorum hani. Richarlison öyle.
Charleston.
Yani biraz zorluyor hani bazen.
Ya son öyle. Kesinlikle o da öyle.
Şey söylemiyorum, Antony falan United'daki yani zaten hani ona vuran vurdu artık.
Aa, hayat hayat vurmuş ya.
Berbat biri zaten.
Çok kötü evet.
Kudüs artık benim için asla barışılmaması gereken kişi oldu.
Aa, <laughs> sen fanteziden dolayı.
Tabii fanteziden dolayı. Yani onu bunu tokatlamaya çalıştı o kırmızı kart. Az bile aldı ceza bu arada. 4 maç.
Kudüs eli freni miymiş bu arada? Kudüs'süz galibiyet geldi.
Yani artık o United yüzünden mi, Kudüs yüzünden mi onu da bilemeyeceğim.
<laughs> Evet o da var.
Yani antipatik topçu ben de Richarlison cevabına artı birleyebilirim.
Ben de Richarlison'u artı biliyorum.
Richarlison. Ya bu arada oyun içinde çok sertlik yapan Güney Amerikalı oyuncular özellikle bana hep antipatik gelir yani.
Hmm.
Romero mesela bunlardan biri.
Simeone öyleydi eskiden. <laughs> Hocalığı da benzer şekilde devam etti.
<laughs> Aynen. Hocalı daha antipatik devam etti bir de.
Evet ya doğru.
Bu arada benim için antipatik bir figür değil ama Jack Grealish de dışarıdan çok hoş karşılanmayan bir futbolcuymuş gibi izlenim veriyor.
Bak benim için de antipatik olan galiba City'de Jack Grealish.
Ya saha dışı bana sempatik görünüyor Grealish'in ama evet belki saha içi mevzulardan olabilir evet.
Bana da. Ya saha dışındaki durumdan dolayı bana da artık antipatik gelmiyor. Ya ben böyle çok işini ciddiye almayan şeyleri severim genellikle. Hangi meslek olursa olsun. Hangi meslek değil, NASA falan değil tabii ki de. <laughs>
<laughs> Uçar ya herhalde bu roket.
Yani böyle ciddiye almamasını seviyorum Grealish'in.
Ama bu tadında bir ciddiye alma iş gibi işte Grealish'inki, bence o yüzden de o kadar antipatik gelmiyor sana.
Enteresan. Hayatı hafife alma gibi biraz.
Aynen. Profesyonel hayatına etki etmiyor. Bilmiyorum, ben bazı maçlarda böyle aşırı kuruluyorum Grealish'e gerçekten hatalarından dolayı. Oradan geliyor antipatikliği. Taraftar olarak kurulduğum yerlerden oluyor.
Sağ iç.
Liverpool'da yok mu? Benim var mesela, söyleyeceğim.
Ya Nunez biraz öyle bence ya.
Aynen.
Her maçta bir itiş kakışı oluyor abi değil mi?
Nunez inanılmaz bir.
Evet, Darwin Nunez öyle ya.
Abi hiç öyle düşünmemiştim ya. Hiç antipatik gelmedi bana Nunez.
Bana da hiç antipatik gelmiyor Nunez.
Biraz öyle. Geçen bu kaydı maydı bir şeyler yaptı.
<laughs>
Klopp'la olan mevzusunda da ben biraz tüm başarısızlığını Klopp'a yıkması, o az forma şansı bulması falan, hiç kendisine bir şey çıkarmaması olmadı ve seninle alakalı biraz da diyesim geliyor yani.
<laughs> Hataydın o zaman. <laughs>
Şu anda oynayan oyunculardan değil de genel olarak tarihe bakarsak Gerrard'ı söyleyebilirim belki.
Oo, enteresan.
Oyda. Linç geliyor.
<laughs> Lütfen yapmayın.
Aynen. Masanın ritmi değişti şu anda.
Bir de ben küçükken hep Lampard'ın hem daha iyi bir oyuncu olduğunu düşünürdüm.
Oo, hiç katılmam.
Küçükken nedense bir taraf tutmamız gerekiyor ya. Biraz daha evet,
O ikisi kıyaslanır ama.
Evet tabii.
Lampard'cı olduğum için milli takımda da Lampard'ı aşağı çektiğini düşünürdüm hep Gerrard'ın.
Oyda. Gerrard'ın.
Veda ediyorum masaya galiba bu
<laughs>
<laughs>
Ben
O cesur Genellikle daha gerçekten antipatik olanlardan gittiğimiz için böyle bir çıkışa
cümleden sonra.
Aynen.
ihtiyaç vardı bence.
Çok cesur, evet. İlginç.
Evet abi, daha ne kadar suçsuz günahsız insanları <laughs> yargılayacağız.
Öyle.
Bunun üstüne kimi antipatik söylesek garip olmayacak zaten <laughs> bence.
John Terry'e falan gideceğiz şimdi eskilerden ama yani.
John gayet iyi bir cevap bu arada.
Evet yani Roy Keane'ler falan.
Geçmişte çok var berbat <laughs> diyebileceğimiz isim. Ya sahada yani hani.
Evet. Brentford maçına baktınız mı?
Evet.
Ben baktım.
Bir istatistik vereyim. Şu ana kadar Premier Lig'de en fazla 2-0'dan dönüp maç kazanılan sezon 22-23'müş. Toplam 6'ymış sezon boyunca. Bu sezon şu ana kadar 5. Acayip bir 2-0'dan geri dönüş furyası var. Burada da Ipswich'e Brentford geri döndü. Çok garip bir maçtı. Yani son dakika hala Ipswich'in puan şansı.
Hı hı.
Delap'in böyle bir fantastik şutu ve 10 kişiler
İnanılmaz vurdu gerçekten.
Bu bayağı iyiydi.
nereden o şutu çıkardın? Direkten döndü falan. Arkada taraftarlar ve kalp krizi geçiriyor Brentford'lar. <laughs> Ölümden dönüyorlar falan. Mbeumo'nun golü de çok saçma. Orta açıyor, tıngır mıngır kaleye gidiyor.
Ya o kaleci hatası mı sizce?
Geç idrak ediyor bence.
Delap'i oynatmaması tabii formdaydı ve bu maçta çekti onu.
Dahi hoca ne yapıyor ya?
Büyük hoca kesmiş.
Ya. Ipswich ile şey ya düşecek işte McKennie yüksek bir takıma gidecek. Öyle bir takım oldu abi.
<laughs> Her şey planlandığı gibi gidiyor değil mi şu anda?
Değil mi? Bu bence aynen bu bence bir şey tartışması olacak. Yani Burnley sendromu olarak tarihe geçecek ve <laughs> başkanlar falan bence artık istemiyorum abi ben böyle dahi hoca falan haline gelsin. Big Sam'i arayın modu açılabilir çünkü abi sen iyi futbol oynayacaksın diye biz niye küme düşüyoruz diye o hale gelebilir sanki.
Big Sam arayın. Abi McKenna'nın o gideceği büyük takımın United olacağını hissediyorum. Birkaç kere manifestledim bu durumu.
Yani öyle görünüyor. Bu hafta yine şey haberleri vardı ya. İşte gizliden hocalarla görüşüyor United yönetimi. <laughs> Yeter be kardeşim, 4 aydır ne görüşüyorsunuz ya?
Gerçekten ama.
Ne gizlisi ya?
Aynen abi, artık gizlisi mi kaldı?
Çaycı Hüseyin öldü'ye dönüştü.
Tam öyle gerçekten.
<laughs> Gerçekten.
Bir de Brighton Wolves maçının sonu çok saçmaydı.
Tam onu diyecektim.
Yani
O veremedikleri pas korkunç ya.
Tam olarak Brighton bu yani gerçekten.
Piyale Paşa'daki son halı saha maçıma götürdü beni. Abi ne çıkıyorsunuz öyle ya? 4 kişi oradasın. Hadi çıktın. Ya sakin. Sakin ol ya.
Ne kadar kötü bir pas o.
Yumuşacık bir pas. Ya bir tane adamın üzerine verme o topu ya.
Abi ben de bir istatistik vereyim. Bu hafta Tottenham build-up esnasında kendi yarı sahasında 49 kez top kaybetmiş Crystal Palace'a.
<laughs> Ya dikin be kardeşim şu topu.
Bu sezon Premier Lig'de bundan daha yüksek top kaybı yaşayan bir takım yok.
Felaket.
Ve olmayacak da büyük ihtimalle.
Yani herhalde muhtemelen.
49 nedir ya?
Yani inanılmaz.
49 nedir gerçekten?
Öyle inanılmaz caydırıcı bir ön alan baskısı falan da yoktu. Yani Crystal Palace durdu sadece böyle. Tottenham hakikaten o 2-3-5'i hiç yapamadı bu hafta ya. <laughs> Hocaya yazar maalesef bu hafta.
Abi onlar tam geçen hafta böyle bir farklı galibiyet almışsın. Ah toparlanıyor ya. Tam bir Tottenham ya.
Aynen öyle.
Ya bu arada galibiyetleri çok dominant. Yani hep 3 fark oluyor. 4 gollü galibiyetler falan ama kaybedince de kaybediyorlar maalesef ya.
Gece ve gündüz gibi. Palace'ın da ilk galibiyeti oldu. <laughs> Tottenham sağ olsun. Tottenham silin.
Evet ya ben o anlamda sevindim zaten. Hoca psikolojik olarak en azından biraz rahatlamıştır diye düşünüyorum.
Topun ağzındaydı bu hafta hakikaten.
Evet evet.
Bu hafta da kazanamasaydı tatsız olurdu.
Tek Ten Hag kaldı herhalde. Şu an topun ağzında.
Aynen.
Yine döndük dolaştık.
Glasner kazandı.
<laughs>
Lopetegui kazandı. Hocaya kaldı. Önümüzdeki hafta da Chelsea maçı var yanılmıyorsam United'ın. Her hafta bir bomba yani.
Yani şans vermiyorum United'a.
<laughs> Gitti gidiyor diye.
Liverpool'un fikstürü de zor bundan sonraki.